Abi şeyi köpeğe gönderelim, su içsin. Bak su var orada. Monson işte orada. Abi ne güzel mera ya. Vallahi billahi var ya. Çok güzel mera, çok. Biraz <laughs> çıkarken biraz hırpaladı ama. <laughs> Olacak o kadar abi, ne yapalım işte.
<laughs> Avın güzelliği burada.
Şampiyonlar Ligi diyoruz abi.
Zorluğunu çekeceksin, av bu.
Ya mutlaka abi, mutlaka. Maşallah Ferhat abim de var ya. İyi yürüyor. İyi. Köpekler çok yoruldu abi ya. Çok yoruldu. Çok yoruldu abi. Sabahtan beri koşturuyorlar ya. Allah'tan hava kapattı da.
Evet.
Onun bari faydası oldu ya.
Köpeklerin bugün ikinci günü böyle.
Vallahi.
Şimdi yap.
Ama ben şeylere hasta oldum abi. Archer'ın kıyafetlerine. Abi ne kadar güzel ya.
Ambulans çağırayım.
Ha?
Ambulans çağırayım.
<laughs> Evet abi ben hasta oldum. Kıyafetler diyorum, ambulans çağırayım. Ama hakikaten güzel ya.
Haydi Marco.
Bugün sipe atmadık. Yarın yok, çarşamba. Yarın doğru ya, bugün değil.
Haydi Marco.
Sipe de kullanacağız. RC sipe 32 gram 6 numara. S4 felaket. Vallahi ciddi çok iyi ürün yapmışlar ya. Ben polar çıkarmadım abi, beni yordu ya. Polar var ya. Bir de uzun kollu var altında.
Ben sana dedim.
Sanki var ya sırtıma <laughs> taş taşıyor, taş taşıyor gibi oldum vallahi.
Monsona giydir onu diye söyledim sana.
Güzeldi abi ya, vallahi var ya. Ben bugün çok, bak sabahki değil de şu an seninle buraya geldik ya, vallahi çok zevk aldım ya. Çok keyif aldım ya. Mükemmel fermaları gördük. 10 numara kuş gördük.
Benimle olan herkes zevk alır.
<laughs> O ne demek abi? <laughs> Vallahi.
Hadi bakalım.
Vallahi ben Masai Mara'm başka ya. Gordiyon da mükemmel. Çok güzel ama bu Masai Mara'nın bendeki yeri, değeri çok farklı. Ferhat abim de Deluxe geliyor Allah nasip ederse çok kısa zamanda. Bundan sonra o da Deluxe kullanacak. Burhan abim de Deluxe geliyor. İyi ya, çok iyi. Ciddi anlamda iyi bir tüfek. Avrupa sanatlarında o kalitede. Müthiş bir tüfek. Ya hadi bakalım ya. Hep çene çene, bu ne ya?
Vallahi.
<laughs> Rast gelsin bakalım, çıkalım.
Hadi abi yap.
Oğlum yoruldun mu? Hadi çocuğum bakalım. Hadi olsun.
Yukarı yukarı. Şöyle yukarı. Yat abi. Sağ ol. Yanaş.
Aferin Marco'ya.
Geç geç. Bekle abi orada bekle. Otur bir yürü. Köpeğin de bu hali var ya. Abi. Az daha yürü bak. Bir yerde olabilir.
Köpeklerin önüne geçmek istemiyorum.
Geçme geçme zaten.
Ha.
Şurada da olabilir. Şu bak şu. Kardeşin içinde olabilir.
Evet.
Önümüzde. Hadi Hasan. Onun diplerinde.
Kalktır onları, kalktır.
Olsun yürü oğlum ya. Yürü.
Marco. Marco.
Görüntün ya lan. Ağaca dek getirme. Geç tarafa. Haydi. Haydi olsun oğlum yürü.
Hani? Hani Marco?
Hadi. Oğlum yürü.
Bir dakika. Şunların fotoğrafını çekeyim ya böyle.
Çek abi çek.
He?
Hemen.
<laughs> Hep bu şey önemli değil.
Bak bu.
Dur.
Çil de olabilir ha. Abi bunlar çok uzağa duruyor gibi ya.
Az geri çık.
Bir yürü be. Bir yürü abi. Hadi.
Hadi, hadi Marco. Marco hadi. Marco aşağıya bakıyor.
Abi burada bir yerde. Haydi.
Hadi.
Abi. Hadi oğlum bir yürü. Yürü.
Getir oğlum. Getir. Bravo oğlum. Getir.
Getir.
Aport.
Getir. Abi yemin ben bu kadar düşen tahmin ediyorum.
Getir oğlum. Al da gel. Gel buraya. Monson. Aport.
<laughs> Buraya bastım ilk oraya karşı dedi.
Aport. Aport. Getir buraya. Monson. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Aport. Aport Marco.
Getir oğlum.
Aferin oğluma.
Getir oğlum.
Aferin Marco'ya.
Getir oğlum buraya. Gel. Gel Monson.
Aferin.
Buraya gel. Gel buraya.
Gel.
Bravo çocuğuma be. Gel benim oğlum gel.
Orada da var.
Gel benim oğlum gel. Gel. Aport gel.
Aferin Marco'ya.
Gel benim oğlum buraya.
Aferin.
Buraya. Buraya Monson.
Gel. Gel.
Aferin oğluma gel.
Gel. Gel. Gel. Gel.
Gel benim oğluma gel.
Gel. Gel.
Gel benim oğluma gel. Ya aferin benim çocuğuma. Gel buraya gel.
Aferin oğluma.
Monson.
Aferin oğluma.
Buraya. Monson. Getir buraya.
İkisi beraber gel.
Gel buraya.
Gel.
Gel buraya.
Sen de gel.
Gel buraya.
Bırak.
Aferin oğluma gel. Gel benim oğlum gel.
Bırak.
Gel. Gel. Gel.
Bırak. Bırak.
En sevdiğim bu işte.
Bırak. Bırak.
En sevdiğim bu. Gel.
Allah Allah.
Gel. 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 Hadi.
Bırak.
Öbür gün de getir. Monson.
Bırak.
Lan.
Bırak.
Bu yaralı ya.
Tut. Hangisi?
Bunun kafasını keselim abi. Can çekişmesi. Dur.
Birer tane aldık.
Abi.
Dur.
Şunu abi şunu tutsana.
Dur.
Abi.
Bir saniye. Bekle.
Bıçak nerede?
Bıçak burada. Tut.
Gel abi. Dur, dur oğlum.
Bırak.
Ayağını tut abi, ayağını tutuyor.
Bırak Marco.
Buyur abi.
Dur.
Al ayağını.
Dur Marco. Marco dur. Dur. Tamam. Dur. Dur. Sen bir fişek attın değil mi?
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu ben de bir şey anlamadım zaten. Şimdi çok güzel fermaya geldik. Çok hakikaten uzak uzak bir fermaya geldik. Yani yukarıdan aşağıya doğru tam tepeden buraya kadar kedi ettik köpekleri. Bir alay kalabalık bir çil varmış. Çil alay varmış. Abi ben nasiptir bir attım iki tane düştü. Ferhat abi bir attı iki tane düştü.
<laughs> Vallahi ya.
Yani limitler dolsun da abi bırakın der gibi ya.
Limitleri birer seferde doldurduk. <laughs> Vallahi billahi.
Vallahi aferin be. Aferin oğlum.
Birer atışta limitleri doldurduk ya.
Vallahi. Hayırlısı bakalım, yapacak bir şey yok.
Evet.
Tamam bitti. Gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Evet değerli yaban dostları, şimdi güzel bir av günü geçirdik. Çok gezdik. Hakikaten sabahtan başladık. Köpekler çok yoruldu. Yani O tepe bu tepe koşturarak yaptık yapacağımızı. Güzel görüntüler aldığımıza inanıyorum. Hakikaten yani bu merada abi, bu mera şartlarında yani burası Doğu Anadolu.
Süper bu mera ya.
Hakikaten biz düzde bir abi bu tepeye çıkacağız diye yani resmen var ya, <laughs> tabiri caizse anamız ağladı yani.
Vallahi billahi.
Tepeye çıktık ama rahata kavuştuk, cefayı çektik, sefayı sürmeye geldik yani. Olacak o kadar güzel bir av yaptık. Limitlerimizi doldurduk.
Evet.
Köpekler çok yoruldu abi.
Çok yoruldu. Ya var ya.
Kısmet olursa kalırsak zaten yine çarşamba günü abi. Ha buraya abi bu avlağa gelmeyi düşünüyoruz.
Çarşamba günü nasip olursa aynı buraya gelelim.
Çil de var, kınal da var. Ve çok yorucu bir avlak değil. Güzel bir avlak.
Evet.
Hoş bir avlak. Buranın devamında zaten çil vardır abi. Büyük ihtimalle güzel çil vardır.
Vardır vardır.
Önemli değil zaten bizim amacımız program çekmek, görüntü almak.
Arası çok güzel ya.
Köpeklerimize, en önemlisi köpeklerimize yani antrenman yaptırmak, av göstermek, kuş göstermek, koşturmak. Evet değerli yaban dostları. Bugün Doğu Anadolu'daydık. Güzel bir av günü geçirdik. Kısmet olursa büyük bir ihtimalle kalmayı planlıyoruz burada. Konaklamayı planlıyoruz. Pazartesi salıyı geçirip çarşamba günü büyük bir ihtimalle yine bu meraya gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü sizler için burada görüntü almak daha kolay, daha güzel.
Evet.
Buradan gerçekten İlhami Albayrak abime, yani İlhami abime çok teşekkür ediyorum. Burada gerçekten abi çok misafirperver, zaten kendini de gördün.
Evet, evet.
Bizimle beraber tüfek de almıyor. Normalde iyi bir avcı. Çok hava gider. Tüfek de almıyor. Bizimle beraber buralarda Rahmi Beyciğim, cigerim diyerek <laughs> yanımızda geliyor. Allah bin kere razı olsun. Çok sağ olsun, var olsun. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir dahaki Uçar Avcısı programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizlerin kanalı Yaban TV'de kalın.
Biz çok zevk aldık.
Görüşmek dileğiyle.
Umarım siz de seyrederek çok zevk alacaksınız.
Aynen abi. Oturduğunuz yerde size avı yaşatabilirsek, biz yaptığımız avı size yaşatabilsek ne mutlu bize.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi.
İki tane buraya iki düştü.
Yeter, yeter, yeter abi ya.
Yeter yeter. Ya iki düştü oraya.
Terton.
O senin gördüğün kuşlar buradan kalktı.
Ya kuş değil abi, bir tane kuş gel tek.
Tamam, o oraya gitmiştir, öbürleri.
Ayaz gene kaldı orada.
Geliyor.
Uçurdan. Bravo oğlum. Hadi gel sıra bile.
Bravo oğlum. Bravo çocuğuma. Aport. Getir oğlum. Getir oğlum. Bunlar çil Ümit. Getir oğlum. Aport.
Diğer tarafı konular abi hep.
Al da gel. Getir. Getir oğlum. Al da gel. Getir oğlum. Aferin Monson. Getir. Getir oğlum. Getir. Haydi.
Getiriyor getiriyor.
Ters uçtular ya.
Aynen.
İleri gidecek. Yerine geri gel. Üstüme geldiler. Getir.
Geliyor geliyor.
Nerede o?
Tepenin arkasında hemen.
Getir oğlum. Aferin çocuğuma getir. Bravo oğluma getir. Getir. Haydi Monson. Aferin benim oğluma be. Gel benim çocuğuma be gel. Gel benim oğluma gel. Aferin benim oğluma gel. Bravo benim oğluma be. Gel benim oğluma gel. Gel benim çocuğuma. Bravo oğluma bırak. Bırak. Aferin oğluma. Aferin. Tut tut gitti gitti yürü.